Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sevgili kardeşlerim, aziz dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Şu mübarek ayda Rabbim bütün dünyayı imtihana tabi tuttuğu şu virüsün bütün insanları ölüm korkusuyla karşı karşıya bıraktığı bu zor günlerde Ramazan ayı imdadımıza yetişti. Cenab-ı Hak bu aydan razı olduğu şekilde faydalanmayı, rızasına uygun ameller ederek bayrama kavuşmayı, inşallah virüsten de kurtularak çifte bayram yapmayı cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, bugün sizlere kanaatkar olmak hakkında ayetlerin ışığı altında, Efendimizin hadisi şeriflerinin ışığı altında faydalı bilgiler vermeye çalışacağız. Rabbim bizlere okuyup, anlayıp yaşamayı, sizlere dinleyip, anlayıp, öğrenip yaşamayı ve böylece cümlemizi rızasına kazanan kullar arasına girmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Kardeşlerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanaatkar olmak dedik. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Hud suresi ayet altı. Estaizu billah. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizkuhâ. Sadakallahul azim. Yeryüzünde hiçbir yürüyen canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Yani yeryüzünde yürüyen bütün canlıların rızkı Allah'a aittir.
Bunu bilen Müslüman, rızkının Allah tarafından verildiğini kalben mutmain olarak inanan insan rızkına razı olur, Allah'ın kendine nasip ettiğine razı olur, elindekilerin kıymetini bilir, kanaatkar olur. Kanaatkar olmayan hırslı olur, tamahkar olur. Böylece bencillik duygusu gelişerek Allah'ın verdiği nimetlerin kadrini kıymetini bilmeden, şükrünü yapamadan bedbaht olur gider. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kardeşlerim, kanaat etmek, elindekilerle yetinmek, kısmetine razı olmak, fazlasına göz dikmemek, helal ile yetinip haramı istememek, az da olsa nasibine razı olmak, açgözlü olmayıp hırs ve tamah yapmamaktır. Bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer'den radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah: Kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahullahu bima atah. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Müslüman olup yetecek kadar malı olan ve Allah'ın verdiğine kanaat eden kimse felah bulmuştur buyurur. Dostlar, sevgili izleyenlerimiz, kanaatkar olmak, Allah Teala'nın verdiklerine şükretmek, yetinmek güzel bir huydur. Ama açgözlülük insanı hem dünyada huzursuz yapar, onu haksızlığa yöneltir, bu arada ahiretini de perişan eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda birçok hadis-i şeriflerinde vaktimizin el verdiği ölçüde bahsedeceğim inşallah. Birisinde şöyle buyurur: Ey Ademoğlu, sana kafi gelecek nimetler varken seni azdıracak şeyleri istiyorsun. Ey Ademoğlu, ne aza kanaat ediyorsun ne de çoğa doyuyorsun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizleri böylece ikaz ediyor. Yine malum üzere çoğumuzun ezbere bildiği bir hadisinde İbn Abbas'tan radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste Efendimiz aleyhissalatü vesselam Enne libni Adem'e vadiyen min zehebin ehabbe en yekune lehu vadiyen ve len yemle'ehu ve len yemle'e fâhu illa turab ve yuhib ve yetuballahu ala men tab. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir ikincisini ister. Onun gözünü ancak toprak doyurur. Ama Allah tevbe edenlerin tevbesini kabul eder. Kardeşlerim, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın hırslı olduğunu, tamahkar olduğunu, mal sevgisiyle yaratıldığını belirtmek istiyor. Ve bizi ikaz ediyor. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Ve tamahkar insan, hırslı insan etrafındakileri unutur, akrabalarını unutur. Her şeyi ben kazanayım, o ihaleye ben gireyim, bu mal benim olsun, şunu ben satayım, bunu ben kazanayım. Malını yığmak, çoğaltmak için uğraşır durur, hayatını heder eder. Akrabalarından bağını keser, ahiretini unutur, namazını, abdestini unutmaya başlar, azaltır. Belki de sadece cumalara gelmeye başlar. Çünkü mal hırsı onu gözünü karartmış ve ölümü ve ahireti unutmuş, bedbaht olmuştur. Rabbim bu duruma düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Kardeşlerim, tamahkar insan, hırslı insan, mal kazanmanın, mal biriktirmenin, daha çok kazanmanın peşine düşmüş insan eğer işleri bir sekteye uğrarsa halinden derhal şikayet eder. Feryat eder. Herkesin ona yardım etmesini bekler. Buyuruyor ya Cenab-ı Hak, İzâ messehu şerru cezû'a. Eğer kendisine bir fenalık dokunursa o insan sızlanır, feryat eder diyor Cenab-ı Hak. Me'aric suresi ayet yirmide. Bir dokunsan bin ah işitirsin. Dostlar, işim rast gitmiyor, çok kazanamıyorum. Müşteriler borcunu ödemiyor, senetler ödenmiyor. Hep şikayettedir, hep sızlanır. Bu arada elindekilerin kadrini, kıymetini, şükrünü bilemez, şükrünü unutur. Bedbaht olur.
Cenab-ı Hak Mülk Suresi ayet yirmi dörtte bu duruma karşı bizi şöyle ikaz ediyor. Galilen ma teşkurun. Ne kadar az şükrediyorsunuz. İnsanoğlu mal biriktirdikçe Cenab-ı Hak diyor ki innel insane huliqa helu'a. Gerçekten insan pek hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. Dostlar, kanaat etmeyen, hırslı ve tamahkar insan bir hayır ve yararlı işe kavuştuğunda kıskanır ve onu kimseyle paylaşmak istemez. Ağladığı, sızlandığı günleri, feryat ettiği günleri çabuk unutur. Biraz güç kazanınca da kimseye bir habbe dahi vermek istemez. Cenab-ı Hak Me'aric suresinde bu konuyu ve izâ messehul hayru menu'a. O insana bir imkan verildiğinde ise pinti kesilir. Cimrileşir. Kimseyle paylaşmak istemez. Der ki Adiyat suresinde Yüce Rabbimiz ve innehu lihubbil hayri leşedid. Hiç şüphesiz o insan mal sevgisi sebebiyle çok katıdır. Buyurur Cenab-ı Hak, bizleri ikaz eder. Ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Malı da ne çok seviyorsunuz. Bütün bunlar hırsın, tamahın Allah tarafından sevilmediğinin birer işaretidir. Efendimiz tarafından sevilmediğinin birer işaretidir, birer örneğidir. Dolayısıyla dostlar, kanaatkar olmak, elimizdekilerin kadrini kıymetini bilmek ama asla tamahkar olmamak, hırs yapmamak. Belki tamahkar olmak için, hırs yapmak için hiçbir alan yok mu? Var tabii ki. İlim öğrenmek için hırs yapabiliriz. Daha çok ibadet yapmak için tamahkar olabiliriz. Daha iyi bir kul olmak için hırslanabiliriz, tamahkar olabiliriz. Ama mal biriktirip malın kölesi haline gelmek tehlikelidir. Biriktirdiğimizin onun peşine düşerek ahireti ve ölümü hesabı unutmak çok tehlikelidir. Allah dostlarından biri sormuş bir kardeşine, demiş ki, servetini mi çok seversin, günahını mı çok seversin? Demiş ki adamcağız, yahu sen ne diyorsun? Kim günahını sever? Elbette servetimi daha çok severim demiş.
Demiş ki o Allah dostu ona, kardeşim iyi de ahirete giderken dikkat et, sevmediğin günahını götürürsün, servetini asla buyurmuş. Öyle değil mi dostlar? Eğer kazandıklarımızı Allah yolunda harcayabilirsek, bu malın bize Allah'ın bir emaneti olduğunu, rızkın Allah'tan geldiğine inanıp, onun Allah'ın bize bir emaneti olduğunu bilip, onu ihtiyacı olanlarla paylaşırsak, zekatını verirsek, sadakasını, sadaka-i cariyesini, fitresini verirsek, hem Allah ve Resulullah tarafından sevilen bir kul, insanlar tarafından sevilen örnek bir insan oluruz. Hem melekler bize dua eder, malımız bereketlenir, dünya ve ahiret mutluluğuna kavuşmuş oluruz. Dostlar, sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu hususta birçok hadisi şerifi var. Bizleri birkaç şekilde uyarıyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir insan ezelde takdir edilen rızkını yemeden ölmez buyuruyor Efendimiz. Ve başka bir hadis-i şerifinde yine şöyle buyuruyor. İnne rızka yatlubul abde kema yatlubuhu ecelehu. Şüphesiz ki rızık sahibini aynı ecelin onu aradığı gibi arar ve bulur buyuruyor. Allah'ın bize ezelde takdir ettiği rızkı bir şekilde rızkı bize kavuşturacağının en güzel örneğidir bu hadis-i şerif. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bir gün çarşıya gider. Çarşıda devesini bir gence emanet eder. Tabi esnafları dolaşacaktır, ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Gence der ki ben gelinceye kadar bir iki saat bu deveye göz kulak olur musun? Tabii efendim der. Hazreti Ali Efendimiz çarşıda işini görür ve geri döndüğünde bakar ki deve yerinde yok. Çocuk da yok, deve de yok. Çocuk onu ne yapmıştır? Hazreti Ali Efendimizin ayrılmasından sonra birazcık beklemiş, onu üç dinara satmış. Hazreti Ali Efendimiz çarşıda devesini ararken, öteye beri bakarken bir yaşlının yedeğinde devesini görür. Varır yanına der ki sen bunu nereden aldın? Nerede buldun? Efendim der, az önce bir delikanlı bu deveyi üç dinara satılık etti, ben de aldım der.
Niye aldım? Bu deve en az üç yüz dinar eder. üç dinara sattığına göre demek ki bu, bu çocuk bunu çalmış dedim. Sahibi adına satın aldım. üç dinar verdim. Deve sizinse size emanetinizi verebilirim der. Hazreti Ali Efendimiz hepimize ders olacak şu sözü söyler radıyallahu anh. Der ki vallahi Allah şahittir ki ben o çocuğa geldiğimde üç dinar verecektim. Ama o helal olanı değil haram olanı tercih etti buyurur. Dostlar, demek ki o ece, o rızık onu ecelin onu takip ettiği gibi takip ediyor, ulaşıyor. Ama biz sabırlı olacağız, hırslı olmayacağız, tamahkar olmayacağız. Helal yoldan o rızkın bize ulaşmasını bekleyeceğiz. Yoksa hırs ve tamah yapıp gayri, gayri meşru yollara saparsak rızkı bir şekilde kavuşuruz ama haram yoldan kavuşmuş oluruz. Çoluk çocuğumuza ve kendimize haram lokma yedirmiş oluruz. Rabbim cümlemizi helalinden kazanıp helal lokma yemeyi ve çoluk çocuğumuza helal yedirmeyi nasip eylesin. Dostlar, dünya imtihan dünyasıdır. Şu anda koronavirüs virüsü sebebiyle bütün insanlar evlerinde virüsün tehlikesinin geçmesini bekliyor. Allah'ın bir hikmeti, bütün dünyada şu anda bu tehlike var. Bizde de var, Türkiye'de de var. Bakın camileri unuttuk, cemaatle namazı unuttuk, arabamız var binemiyoruz, paramız var harcayamıyoruz, gezemiyoruz, arkadaşlarla oturup kalkamıyoruz, yiyip içemiyoruz. Ne oldu? Allah bize elimizdekilerin kıymetini bilemiyorsunuz hatırlattı ve kanaatkar olmayı, fazla mal peşinde koşmayın, zira ölüm size bir adım, gözle görünmeyen bir küçük virüsten bütün insanlık şu anda çare arıyor, kurtulmanın yollarını arıyor. Demek ki biz ölüme bu kadar yakınız. Öyleyse dünya malı peşinde koşarak ahiretimizi unutmamamız lazım. Ahirete hazırlık yapmamız lazım. Son olarak belki aziz dostlar, bu konuda Rabbimizin Ra'd suresi yirmi altıncı ayette Allahu yebsudur rizqa limen yeşâ'u ve yakdiru ve ferihu bil hayatid dünya ve mel hayatid dünya fil ahireti illa meta'.
Diyor ki Cenab-ı Hak, rızkı dilediğine veren ve dilediğine kısan Allah'tır. Hal böyleyken dünya hayatıyla sevinirler. Oysa ahiret hayatı yanında dünya hayatı geçici bir doyumdan ve avuntudan ibarettir. Evet, Cenab-ı Hak dilediğine rızkı bol verir, dilediğinin rızkını kısar. Rızık, er-rızku alallah, Allah'tandır. Bize verilene şükretmeli, bizden daha iyi durumda olup, bizden daha iyi durumda yaşayan, malı, mülkü, zenginliği bizden daha iyi olana bakarak kendi halimizden şikayet etmemeliyiz. Elimizdekilerle kanaat etmek, onların kadrini kıymetini bilerek şükretmek durumundayız. Yoksa iyi bir kul olamayız. Yoksa şükrünü eda eden Rabbimizin razı olduğu bir kul olamayız. Hep halinden şikayetçi olan. Çevremize bakalım. Etrafımızı soralım. Memur, başka memurlukta belki aklı orada. Keşke şöyle olsaydım. Esnaf daha çok satabilseydim. Tüccar, iş adamı, işte piyasa şöyle, piyasa kötü, kazanamıyoruz. Hep şikayetçiyiz. Halbuki hali vakti bizden daha kötü olanlara baksak ne kadar iyi durumda olacağımızı göreceğiz. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz halinize şükretmek için maddi olarak sizden daha kötü durumda yaşayanlara bakın, halinize şükredin buyuruyor. Ancak ilim konusunda, ancak Müslümanlık konusunda, ancak ibadetleri yapma hususunda sizden daha iyilere bakın ki eksiğinizi görüp daha iyi Müslüman olmaya çalışın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dostlar, üç şey bizi hırslı yapar. Bundan uzak durmamız lazım. Nedir o? Servet düşkünü olmak, şöhret düşkünü olmak, şehvet düşkünü olmak. Servet, şöhret ve şehvet. Bunlardan uzak duralım ki hırs ve tamah bizi kavrayıp Allah'ımızı, peygamberimizi, ahiretimizi ve ölümü ve imtihanı unutturmasın. Kardeşlerim, son olarak evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olan mübarek ayın ortalarındayız. Evveli rahmet, kalbini gönlünü Ramazan'a açan, evini Yuvasını Ramazan ayına açan, onun gelişiyle heyecanlanan, onun geliş, gelişiyle mutlu olan, sevinen kardeşlerimize Allah rahmetini sağanak sağanak indiriyor. Ramazan'a başladın, orucunu tutmaya başladın, iftarlar, sahurlar, Kur'an-ı Kerimler, mukabeleler artık Ramazan'ın ortasına doğru, ortası mağfiret, ortasında günahlarımız affolacak inşallah. Sabredip sonuna kadar dayanabilirsek, sonunda da cehennemden azat olacağımız bir ayın içindeyiz. Rabbim cümlemizi Ramazan'ın sonunda, sonunda çifte bayrama ulaştırarak cehennemden azat olan kullar zümresine ilhak eylesin. Dostlar, son olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Leysel gına an kesretil aradı velakinnel gına gınan nefsi. Asıl zenginlik malın çokluğu değil, kalp zenginliğidir. Bişri Hafi Hazretleri şöyle der. Kanaat öyle bir melektir ki onun ikamet yeri müminin kalbidir buyurur. Rabbim kalbimize kanaat denen o güzel meleği yerleştirerek elimizdekilerin kadrini kıymetini bilmeyi, şükrünü eda edebilmeyi nasip eylesin. Böylece Rabbimizin sevdiği kullar zümresine girmeyi, elindekilerin kadrini kıymetini şükrünü bilerek olmayanlarla paylaşmayı ve insanların da hayır duasını alarak ömrünü öylece tamamlamayı, Rabbi ondan razı, o Rabbinden razı olarak son nefesimizde kelime-i şehadet ile ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek çene kapamayı, huzuruna mümin ve Müslüman olarak gelmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak daha nice Ramazanlarda beraber olmayı ve nice Ramazanlarda inşallah beraberce teravihlerde buluşmayı, cumalarda buluşmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Rabbim ömrünüzü uzun ve hayırlı, kazancınızı bol ve bereketli eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.